Evet, bugün sizlerle beraber Nulls Brawl oynayacağız. Hemen şöyle ismimizi koyarak başlayalım. Bu arada burada eğer varsa yeni karakter Draco'yu da deneyeceğiz. Normalde Ege şöyle bir şey yapalım. Nulls Ege. Oldu ya, bence iyi. Hemen şöyle girişimizi yapalım. Bekleniyor diyor. Evet, ilk başta Ege ismini kabul, Nulls Ege'yi kabul etmedi, o yüzden şey yaptık. Ve yuh. Oo. Oo. Bir dakika, bu bayağı değişmiş. Şimdi bayağı değişmiş. Bayağı bir elması var. Aa. Ah be, Draco yokmuş. Olsun gene de. Şimdi ben burada yeni kostümler var diye biliyorum ama. Bayağı bir şey var. Aynen bak, tüm Squad Buster şeyi falan da var. Her şey var. Şöyle burada Godzilla kostümleri var.
Ready for destruction.
Şöyle yeni kostümler var diye biliyorum. Mesela bir kostüme bakayım. Aynen. Virüs çağrı falan var. Bunlara bakacağız. Bayağı bir şey var yalnız. Tabii oyunda gelmiş geçmiş tüm kostümler oyunda olduğundan birazcık kasıyor. Tamam, biz en iyisi buradan çıkalım. Şöyle burada gördüğünüz teklifleri o zaman teker teker alalım.
Let's go get him.
Şöyle mesela Shelly'yi alarak başlayalım. Aha.
Let's go get him.
Ve evet. Tüm karakterler. Hani yoktu lan Draco? Neyse, test ederiz abi bunu ya. Dur.
Let's go.
Bir dakika. Evet, tüm karakterlerimizi açtığımıza göre hemen şuradaki, bir dakika dur bir. Şunu bir daha alırsam ne olur? Ya zaten karakterler full, bir şey olmayacak yüksek ihtimalle. Oha, arka plan değişti lan. Neyse, o zaman şuradakini alalım.
Tüm hepsini maxlıyor. <laughs> Oha, mutasyonlar da mı max lan? Dur. <laughs> Neyse ve şuradan da bu ne yapıyordu? Tüm kostümleri mi veriyordu? Ay, all skins online. Ve evet. Gelmiş geçmiş şu anda tüm kostümler şeydi. Tamam, o zaman telifsiz inşallah. Bu ne yapıyor? Tüm bu Pass'i mi fulluyor? Ha, tüm spreyleri veriyor. Şu an tüm emotlar bende var mı? Dur. Var. Oha. Aa, bir dakika lan, yıldız şeyi de mi var? Aa, yıldız şeyi de varmış. Tamam, şu ne yapıyor? Tamam, ücretsiz 10 ödülü. Çok bir şey olacağını zannediyorum. Oha. Şimdi seç. Efsanevi. Destansı. Şu an 10 tane şey açıyorum. Ne çıkar? Tüm mutasyonlar falan her şey var. Şöyle. Bayağı bir kredi. Yani güç puanına çok gerek yok zaten. Karakterler full. Bana kredi ver. Heh, kredi. Bana altın verme, kredi ver. Tamam. Oğlum bunlar Çin sürümünde yok mu? <gasps> Star ödülü. Bir dakika, ne? Yok ki burada. Bu ne? 1000 altın veriyormuş. Oha, sınırsız 1000 altın. Aa dur lan, aşamalı her şeyi mi veriyor lan aşamalı? Oha. Gerçekten gelmiş geçmiş tüm aşamalı kostümleri mi peki?
Sorry, but you deserve that.
Have a free taste of doom.
Sanırım evet.
Şimdi Leonardo kostümüne bakacağım bu arada. O haritaya. Oğlum onlar da mı var lan? Şaka maka gerçekten tüm hepsi var. Ya arkadaki müzik telefonu değil. Bu arada tüm... Çok iyi bu arada. Gelmiş geçmiş tüm kostümleri. Bu arada hepsini deneyeceğim. Burada Aa, bu ikisi de var değil mi? Bu ikisini de deneriz. Dur. Tamam. Çok OP bir şey bu arada. Burada tüm şeyler mi açık? Aynen. Bunlar bir dakika ya. Uy. Arkadaki müzik çok iyi bu arada. Bunlar da mı full? Oha, bunlar da full. Oğlum tüm koleksiyon rozetleri mi var lan? Oha. Gereksiz çok OP bu arada. Arkadaşlar şeyi boş verin, Nulls Brawl'a geçin. O bunlar da mı var? Lan.
I have full pants of things exploding. Must be careful. Must remember. Here comes the. Oh, I hear. I will show you where lobsters spend winter.
Open for business.
Oha. Çok iyiler bu arada. Brawl Pass kostümleri falan da var ha. Dur bize ilgilen. Neyse. Hadi başlayalım o zaman. İlk olarak neyi alın? İlk olarak şöyle yeni karakterimiz Draco ile bir başlayalım. Şimdi bunlara gerek yok. Yukarı vuruş. Bir sonraki mızrak hücumu düşmanlığı kısa süreliğine savurur.
Yukarı vuruş. Bir sonraki mızrak hücumu düşmanlara kısa süreliğine savunur. Maç başına kullanım hakkı. Draco saniyede sağlık düş puanının altına düşemez. Tamam, bu bayağı, bunu alalım. Her saniye mızrak hücumunun hasar verdiği düşman zayıfı. Yani düşmanla tamam. Burada da ejderhaya binince şeyler artıyor. Bunu alalım biz. Şöyle hemen Draco karakterimizi alalım. Bir de şöyle garaj şey var.
I will rock you!
Bunlar da ne veriyor? Bunlar da 10 altın veriyor. Şöyle daha fazla elmas alabiliyor muyum? Oha. Bayağı bir elmasım var arkadaşlar. Bunda da spreyler. Şöyle ben Draco'yu en çok kupa, en az kupa. Skorda en yakın seviye. Enderli kazanan. Ha, şöyle enderli kazanan yapalım ki şöyle
Total party kill!
şöyle iyiliğini takacağım mesela.
Master of my path!
Şöyle bunu takalım.
My dice, my dragon, my destiny!
Ne oldu? Neyse şunu kendime göre yerleştirelim.
Master of my path! Ah, you need a nerf. You better be nice. Ah, you need a nerf.
Şuraya şunu koyacağım. Tamam. Şöyle. En şuradan Draco yapalım.
Enter the Dragon Man!
Bu arada arkadaşlar Draco'yu almamı bekliyorsanız ben Draco'yu almayacağım. Sadece şu anda göstermek için yapıyorum. Şuralarda bir yerlerde Draco'nun şuralarda aynen. Şu Draco'nun şeylerini şöyle bir Draco'nun şeylerini ayarlayacağım. Aşırı kasıyor. Bu ne?
Aa, ben şu... Neyse şunları... Şu Draco'nun her şeyini taktım, görüyorsunuz. Bu bayağı iyi oldu açıkçası. Şöyle bir hesaplaşma girelim. Bakalım Draco onun gücü nasılmış? Açıkçası ben çok güçlü. Oğlum yeni kostümler falan da var.
Time to shred some foes.
Şöyle hızlıca.
We'll play to kill.
Nasıl bunun işte.
Just a little close. I'll best you. Show.
Gel lan buraya kadar. Gel ağzımızı Draco yapayım. Geldi de ağzımızı.
You need a nerf.
Oğlum hocam.
Don't get ready to get
Yendim lan. Neyse yenilgi animasyonu da çok. Aa, hacker oldu. Şöyle ben kazan. Oo, bayağı havalı bu arada. Oğlum bu ne lan? Çok fazla şey var.
I will rock.
Şöyle bundan niye almaya çalışıyorum?
Dive bomb.
İyi var.
You need a nerf.
Bak iyi. Zor bu arada, hiç kolay değil.
Get my dice.
O karakterle oynaması hiç kolay değil bu arada. Ah. Abi iyi. Aa, sinirimi bozacak bu Eve. Lan. Bak dur. Oğlum çok zor. Bu ne? Dur bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar Nulls Brawl şeye göre iyi. Tüm karakterler olunca bir de çok şey oluyor.
Let's thrash, slash, bash, and dash.
İşte o kadar fazla karışıyor ki. Gel lan. Git alacağım seni.
Better be nice.
Şaka mısın oğlum? Çok zor bu. Dur lan, kazanacağım bu sefer. Karakterin gücünü görelim diye girdim. Sigma geldiğinde ağzımıza çıplak dedim.
The Dragon Man!
Bu ne oğlum, hiçbir...
Master of Muppets!
Bu ne lan, noob bu? Oğlum bu çok güçsüz lan.
You better be nice, or I'll get my dice!
Yeter. Benim yüküm bu. Şöyle şuradan Frank'e biz dalalım. Never strong. Harbi never strong lan. Oğlum alamıyoruz karakterle. Çok zor. Gelin alacağım. Yeter. Şöyle bir ortaya yükseğe koşacağım. Çok zormuş onun karakteri oynaması. Ben o kadar da zor olmaz diye tahmin ediyordum. Aha hadi. Draco ile ilk kill'imi alıyorum. Acı bir şekilde Nulls Brawl'daki ilk kill'im. Güzel. Şöyle hemen gidiyorum abi.
Remains unbroken.
Lan ben ne ara şeye dönüştüm, dur.
Play-Doh Dragon!
Oğlum bir zahmet canımı doldurabilir miyim? Bu ne? Bu karakterin şeyi neden bu kadar getiriyor? Bak daha oyuna gelmeden nerfledi. Şey nerflediyse çok şey
My spirit remains unbroken.
Neyse. O kadar da güçlü değilmiş be. Çok güçlü olur diye zannediyordum ben.
Just kidding.
Öyle karakter ben aşırı güçlü olur zannediyordum, değilmiş.
Neyse. Ehlik bir karakterdi açıkçası. Şöyle o zaman sıradaki karakterin. Şimdi kostümleri sıra. Şimdi yeni hacker kostümlerine bakacağız. Öncelikle kiminkine bakalım? Öncelikle mesela Bee'ninkine bakalım. Şöyle. Burada bizim hacker kostümleri var. Hemen bak. Şurada. Dur şurada. Heh. Gördüğünüz gibi burada hacker kostümlerimiz var. Bunlara baktıktan sonra bu arada şeylere bakacağız. Ayrıca şeyler var. Öncelikle benim en çok sevdiklerimden birisi olan Arıza Lelov ile başlayalım. Şöyle eğitim alanına girelim. Bu aşamalı kostümü ücretsiz verecek. O yüzden çok iyi. Tabii şeyim yok. Bunun için gidip Lelovi'ye hemen. Bakın abi şöyle attığımız zaman üstümüzde bir tane dosya çıkıyor. Buradan Lovi'yi atalım. Şu Lovi'nin şöyle Lovi alalım. Lovi'nin atışları da böyle. Açıkça söyleyeyim, bana sorarsanız benim en çok beğendiğim kostüm bu oldu yani. Hacker sezonunda alabileceğim en iyi, en çok beğendiğim kostüm bu olduğu için çıkartmak istiyorum yani. İnşallah bu kostümü çıkartabilirim. Çünkü çıkartamazsam biraz kötü olur. Bayağı iyi kostüm ha. Şöyle bir tane rozeti ve böyle de bir tane oyuncu simgesi var. Bu aşama kostümü ya ücretsiz alabiliriz. Bu arada şunun animasyonu bayağı iyi. Buradan çıkıyor Lovi ve buradan Lovi çağırıyor. Sırada B-Byte. Hemen şöyle B-Byte'da eğitim alanında bakalım.
Let's see what's buzzing.
Şöyle gördüğünüz üzere
Be free!
direkt ulti yaptım.
Şöyle bu arada etrafımızdaki şeyi boş verin. Şöyle Janet gibi bir atışımız var. Daha sonradan şey gidiyor. Ayrıca normal vuruşumuzda böyle, özel vuruşumuzda da böyle gidiyor. İyiymiş. Bu da etrafında dönenden mutasyon. Şöyle. Ultisi de şöyle. Tamam, ultisi de aynı şekilde. Daha küçük, normal zaten bir de öyle. Şöyle ya o denedim olmadı. Neyse, sıradaki kostümümüz Fang Guardian. Abi bu da çok iyi kostüm bu arada. Bir şey denemek istiyorum bu arada. Şunu nerflemişler mi? Hayır. Oğlum bak kostüm çok iyi. Lan ne? Bir dakika dur. Nasıl? Bir dakika dur, bana hiper şarj lazım. Bir şeye bakmam lazım, dur. Oğlum öyleyse bu kostüm çok güzel bu arada. Neyse dur, şöyle bir ultimizi atalım. Böyle. Bunun ulti animasyonu da çok iyi bu arada. Heh. Dur lan. Ne? Aa, animasyonu gitmiyor. Ulti animasyonu gidiyor sadece. Aa, ulti animasyonu bunun bayağı iyi. Ya bu da güzel bir kostüm. Bu arada bana sorarsanız tüm Hacker kostümleri çok güzel. Son action. Sıra Yüz Charlie'ye gelince ne olacak çok merak ediyorum. Bayağı iyi kostüm ha bu da. Aa dur, ben bunun animasyonunu gösterdim. Abi. Bunun en sonunda bu arada böyle ters duruyor. Bayağı iyi bunun animasyonu. Bana sorarsanız Love'ninki de bayağı iyi. Love'ninki. Byte'ın bu arada şöyle bir oyuncu simgesi var. Hemen şöyle bir Byte'ın animasyonuna bakalım. Ay, bence ilk 3 sezonunda hiç bir kötü kostüm yok. Evet, sırada TP Brock var. Hemen buna da bakalım.
Let's do this.
Oğlum hazır gelmişken bunun hiper şarjına da mı baksak? Ha, ateş efektleri gene bunun da güzel bir ateş efekti var. Flash Days fırlatıyoruz ve en sonunda da şurada alevi de iyi. Bu da mutasyondan dolayı gene iki tane atıyor. Hiper dur. Bunun hiper şarjı çok korkunç. Oha.
Oh yeah, turning up the boombox.
Ha, şu hiper şarj bitsin. Ultimiz de işte böyle.
Rocket rain.
Ulti de iyi bu arada. Bir şey deneyeceğim ya. Yapabiliyor muyuz? Mesela dur. Yok, yapamıyoruz. Çok oldu olurdu o zaman. Neyse. TV Brock'ta böyle. Şu animasyonuna bakalım. Ve şeyini çağırıyor. Tamamdır. Bunun da nerede? Böyle şeyi var. Böyle bir rozeti var ve böyle bir oyuncu simgesi var. Ayrıca bunun şöyle iki tane renk seçeneği var. Altın Hacker Brock ve KM Hacker Brock. Bence en iyisi KM. Onların da o da şu orijinal sanırım. Bunların da böyle oyuncu simgeleri var. Güzel ya. Zaten dediğim gibi kötü şey yok. Bu arada Frank'in böyle bir oyuncu simgesi, böyle bir oyuncu rozeti, böyle bir rozeti, böyle de bir tane spreyi var ve geldik en iyisi. Abi Büyük Charlie çok iyi bu arada. Abi Charlie'niz varsa kesin alın. Ya biliyorum 299 elmas ama çok iyi bir kostüm. Animasyonu. Bir bak. Özel öldürme animasyonu bunun çok iyi. Onun dışında şey de çok iyi. Ve boom. Ay asıl bomba bu bu arada. Oğlum şey değişiyor lan. Oyuncu simgesi de lan ne diyorum? Rozeti değişiyor oğlum. Rozet değil bu, dur. Ha dur, bu şey aksesuar değişiyor lan. Çok iyi. Hemen hızlısından bir de en iyi aksesuar oyuncağını değişiyor bak. Bir de bunda şöyle bir şey var. Bak ben hiper şarjı açtım ve ne? Oğlum bu hiper şarjı olan tüm karakterlerde mi oluyor? Dur. Oğlum bu hiper şarjı olan tüm karakterlerde mi oynuyor? Çünkü videolardan gördüğümüzde bunun şeyde abi direkt şey oluyordu.
Mutasyona şeyde şu yeşil kısmı kalıyordu şeyi. Şu yeşil kısmı kalıyordu bir tek. Bak bunun şeyi de kalıyor ha. Şu yeşil kısmı kalıyordu. Sanırım tüm hepsinde oluyor ya. Neyse. Bilmiyorum ya. Bunu böyle yaptılarsa bu ileride hiper şarj kostümü olur. Bak bunun böyle harbiden şeyde değişmiyorsa bu ileride hiper şarj kostümü olur.
Ege hadi giyin bakalım.
Bak. Şöyle arka planlarımız hemen dur. Şuradan ayrıca şöyle hemen arka planı değiştirelim. Tamam.
Splash down in place.
Şöyle arka planı değiştirmek için şey yapsam.
Certified and ready for destruction.
Çık. Yok böyle değişmiyor. Neyse. Bu da hacker sezonu. Ah, bayağı iyi bu arada. Bence çok güzel. Neyse. Bugün ne yaptık? Bugün Draco'nun bugün ilk kez şey konuşamadım. Bugün ilk kez Nulls Brawl oynadım. Bugün ilk kez Nulls Brawl oynadım. Onun dışında bugün Draco karakterine baktık. Ve hacker kostümlerine baktık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.